Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Hemen sizlere şöyle haritadan göstermek istiyorum. Yalnız bu iki sal, bu iki hayvanatı nasıl taşıyor Sarp?
Abi iki sal değil, bir sal iki hayvan.
Bir sal. <laughs> Rekt yedim Sarp.
Abi ama bir şey diyeceğim.
King Kong adası gibi Sarp.
Çok güzel be.
Abi çok güzel ya. Ya muhteşem abi ya.
Bir de ben de grafikte abi düşük.
Valla ben yüksekte oynuyorum ya.
Ben düşükte benimki piksel piksel.
Piksel piksel. Daha çok piksel. Daha çok, daha çok.
Tabii ben YouTuber değilim.
<laughs> Adam trip yaptı hemen. Başımız gözümüz üstüne. Biz de misafir ediyoruz ama direkt böyle biz oyundan çıkar çıkmaz ben oyunu patlatacağım. Niye patlatmıyorum? <laughs> Ondan aynen.
Video düşecek.
Anonim olma. Terbiyesiz.
Bak lan bizi vurup durma bak.
<laughs> Oğlum süper bir macera.
Oo baban kim lan? Aslan falan dinleme. Aslan falan dinleme. Aslan falan dinleme. Aslan falan. Oha.
<laughs> Ne oldu? Dur.
Hepsi tek yedi. Kalsın. Gel abi muhabbet edelim.
Aynen.
Ay abi benim hayvan da işte ne yapsın takılıyor.
Aynen. <laughs> Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Sakin ol.
Şşt, ne bakıyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ağzında leş gibi soğan kokuyor.
Abi hiç şekil yapma valla bir ısırıkta koparır abi.
<laughs> Ulan Sarp ya.
Görüyor musun?
Aynen ya.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Uyuyacaksın Sarp şimdi biraz. Sarp. Sarp. <laughs> Lan. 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 Arma 3 oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç ve Little Mahmut var, Oyunsal TV. <laughs> Beyler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ya yine troll mü yapıyorsunuz ya? Allah aşkına ya. Mahalleden Little Mahmut'u da aldık. <laughs> Abi. Abi hadi olaya girelim ya.
Selim abi.
Evet abi.
Çok büyük bir canlı bir hışımla koşarak operasyonumu yapacağım. Ah düştüm.
<laughs> Evet arkadaş. Ya tamam oğlum yürü ya. <laughs> Arkadaşlar görevi. Abi sese. Allah aşkına sese bak. Hiçbir zaman YouTuber olamayacaksın. Little Mahmut. <laughs> Gel sen.
Hiç karıştırma.
<laughs>
Evet.
Tamam abi.
Abi.
Efendim.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar.
Manda. Ay.
O iş.
Oo.
Abi.
Abi. Ateş mi geliyor? <laughs> Trolledim. Trolledim arkadaşlar. Lan. Mermisiz kalmayın. <laughs>
Ortasından mermisiz kaldı. Silah.
Git git silah al. Gel gel gel. Yerini göstereceğim. <laughs>
Silah.
Nasıl avladım ama? O öldü. Onun mermileri de al. <laughs>
Sen adamsın. Sen adamın hasısın ya.
Löpçüsün diyorsun yani. Sen ne yapıyorsun abi orada?
İçeri girdim abi.
Nasıl içeri girdin?
İki atarlar diye.
Bu ne oğlum?
Rodi orada kaldı.
<laughs>
Moonwalk yapıyor abi. Michael Jackson.
Yo abi buradayım.
Oha! Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mermisiz kalmayın.
Bye bye.
Abi ama harbiden de bak uzun bir ara vermiştik Master Builders'a. Master Builders. <laughs> Ne oldu ya?
Yok ya, burnumun ortasına sinek kondu. <laughs>
<laughs> Ciddi misin?
Aynen sen.
Kamerada göründü mü ya?
Aynen Cem, yoksa Illuminati mi?
<laughs>
Hayırdır? <laughs> Ciddi misin?
Ya aklımda yoktu öyle bir şey yapmak.
Oğlum o daha sıkıntı.
<laughs> Yani bilincime girdiler abi.
Cem Illuminati mi? Şüphelenmeye başlıyorum zaten senden ama dur bakalım.
Ya yok abi, ne işim var benim Illuminati'yle be. Olur mu öyle şey? <laughs>
<laughs>
Buradan Rockefeller Bey'e de selamlar söylüyorum. Rothschild.
Abi.
<laughs>
Direkt olaya girdi.
Ciddi, <laughs> harbiden ciddiye almayın yani saçma sapan şeyler.
<laughs>
Ama bak şöyle de bir şey var.
Ben bilmiyorum.
Şaka da olmayabilir.
<laughs> Abi arkadaşlar.
Yani kim bilebilir? <laughs> Yani kim bilebilir?
Oğlum can.
Rothschild ailesine de buradan selamlar. Çok yardımları dokundu abi.
<laughs>
Çok yardımları. <laughs>
Arkadaşlar.
Buradan Rihanna'ya da selamlar.
<laughs> Rihanna ne ayak oğlum? O da mı sizden?
Tabii. <laughs> O da bizden.
Ay. Bayağı. Ha, işte yeni dünya düzeni falan.
Yaptı.
<laughs>
Aynen, yeni dünya düzeni falan derken
Gözüm yaş. Oğlum yapamıyorum. Bil istedim.
yani aklında olsun.
Ha, aklımda olsun abi. Şimdi abi ben buna
Ya da abi diyerek <laughs>
<laughs>
saniye geçti abi. Ya onu sorgulama. <laughs> Yok harbiden nasıl güzel değil mi? Bence aslında verirsin. Abi inanmıyorum sana ya.
Oğlum benimki It's Okay'de kalmıştı. Oh!
Ah.
<laughs>
Oha.
Yok böyle bir şey. Cem.
Harbiden yok böyle bir şey.
Rockefeller'dan da sana selam var.
<laughs>
<laughs>
Bana niye atsın abi? Kış da güzel mevsim ya.
Ha, yani sen kışı da seversin ama hani ikisi arasında bir tercih yapman.
Cenazene sonbahar gelir.
<laughs> Nasıl?
Sen kışı seversin ama cenazene sonbahar gelir.
Allah, nasıl bir espri bu? Evet Sarp.
Abi hadi önden sen git, arkandan geliyorum.
Hazır.
Arkadaşlar. Kontrol W, kontrol W.
Sarp.
Dur sana zoom yapayım. Optifine var ya. Takla King el salla. Kafa salla. <laughs>
<laughs>
Of, gerçi gözüküyor da hadi biraz daha çark açayım ben. Aa!
Adam peşimden geliyor be.
Arkadaşlar gene garip bir başlangıç yapmış olduk. Abi şimdi bir şey diyeceğim.
Terbiyesiz.
Ben bu seriyi 88 bölüm giderim. Selim'de de 89 bölüm.
<laughs>
<laughs>
Bol sineği gibi yapıştım ya.
Aynen ya, tabii poz. <laughs> Biz bu evi de biraz geliştirebiliriz ha.
<laughs>
Gökyüzü şehrimize hoş geldiniz. Akıllı ol, ananı. <laughs> Bir dakika. Bak şimdi arkadaşlar buldum. Siz şimdi geliyorsunuz buradan. Buraya gelen de ne bakıyor? <laughs> Aa, bu bir arada yapalım. Aşağıyı izleme odası. Dur. Gözü seveyim.
Ya Sarp oğlum, peyzaj çalışması yapıyorum burada ya.
Teyze çalışması.
Ben öyle bir şey görmedim. <laughs>
<laughs> Ya.
Aa, bir dakika. Aa, dayanamıyoruz.
Aa. Aynen.
Dayanamıyoruz.
Dayanamadım. Dayanamadım.
Yaranamadım. Yaranamadım.
<laughs>
Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döndürürsen öyle bana bakma. Gözlükleri takınca tam oyun değil mi? Yok ya, saç
Tam konuşurken düştü.
<laughs> Saç tipinden benzetiyorlar bence.
Tamam, ben senin için yapıyorum.
Yaranamadım. Yaranamadım.
Sakın.
<laughs> Oğlum bir yandan çalışıyoruz, bir yandan trollük ya.
Abi.
Aynen abi.
Abi. Abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça